Yoksa işleri karıştıracak.
Ne gibi?
Acısını hafifletmek için başkalarını suçluyor. Semih'in kullanıldıktan sonra işi bittiği için öldürüldüğünü söylüyor. Onun bütün işlerini biliyormuş. Birer birer ortaya döküp intikam alacakmış.
Acılı bir kadının hezeyanı. Zavallı.
Hı. Birileri dikkate alıp kurcalarsa pek iyi olmaz.
Ben bu bakımdan çok rahatım Zeynep. Sen niye rahatsız oluyorsun?
Bilemiyorum. Mezar olayını da bir tek ben biliyorum diye bir laf attı ortaya. Ne demek istediğini anlamadım.
Sekreterinin hayal gücü bayağı genişmiş.
Yine de söyledikleri benim canımı çok sıktı. Bir sonuca varmasa bile yeni soruşturmaların açılmasını istemiyorum. Ucu şirkete dokunuyor. Onun için bu kızı benim yönlendirmem lazım. Aklın Halil'de. Ben arayayım mı?
Al.
Bu modelden kaldı mı lan piyasada? Ha? Müzeden mi çaldın lan bunu? Neyse. İşimizi görür. Ver bakayım seninkini. Aa, bak bu iyi. Fotoğraf çekenlerden. Çekeyim mi lan bir resminizi? Ha?
Hadi.
Ulan hemen atladı sazanlar. Siyah! Ulan! Yavaş be ulan. Aklım gitti.
Al.
Oo. Aa. En afillisi buymuş.
En çok ben tutacağım silahı.
Yok ya, ben tutacağım.
Kesin lan! Vermem bak sonra görürsünüz ha. Aferin size.
Hadi ver artık.
Al. Atlama be oğlum hemen. Atlama iki dakika dur. Bak. Güzel güzel oynayın. Kavga ederseniz alırım. Ona göre. Yürü lan. Hadi.
Kaçın lan kaçın. Korkun benden artık.
<laughs>
Silah var bende.
Biz ikimiz, siz de ikiniz olacaksınız, tamam mı?
Tamam. Hadi hırsız polisçilik oynayalım.
Lan Cengo saklan.
Beni bunlarla uğraştırmayın. Bana ne asılsız ihbarlardan? Sessiz olun. O olabilir. Çık çabuk. Dinlemeye aldır çabuk.
Alo.
Yine yanlış yaptı Semi Efendi. Eceline susadın değil mi lan? Ulan oğlum bu kaçıncı kazık atışın lan ha?
Ee, yanlış anladın sen.
Kes lan! Adi herif! Erkekliğe sığıyor mu lan yaptığın ha? Erkekliğe sığıyor mu lan şerefsiz?
Tüm ekiplerin dikkatine Tem Otoyolu Mahmut Bey
Alo. La kahretsin. Hemen numarayı tespit edin. Nerede olduğunu tespit edin çabuk.
Tak tak tak. Hepinizi vurdum oğlum. Sopayla vuruyorum. Kaçın kaçın. Cenko çık oradan, vurdum seni.
Şş bana bak lan! Koşmayın. Gözümün önünden ayrılmayın. Tamam lan! Ulan bak burada oynayın oynayacaksanız gebertirim ha! Hadi!
Tamam abi.
Tamam.
Saklan saklan oğlum. Oğlum taş atmayın ya.
Vuracak, kaç.
Tak tak. Al sana. Hadi hadi tak. Hepinizi vurdum oğlum.
Saklan saklan.
Koş koş koş.
Vuracak oğlum.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Çok mu ağrıyor?
Önemli değil.
Nereye gidiyorsun?
İşim var.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
O zaman deme.
Haklı çıktığıma üzüldüm. Doğruyu söylediğim bilimsel olarak da kanıtlandı artık. Biliyorum senin için çok zor bir şey ama gerçeği kabul etmek zorundasın. Mithat Ateş'in oğlusun.